Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba. Ben Ece Evcil. Diyet yaparken özellikle yağı kesinlikle kısmamak gerekiyor. Çünkü bizim vücudumuz da fizyolojik olarak yağdan oluşuyor ve hücrelerimiz fosfolipid yapıda. Bu nedenle de diyetlerde kesinlikle yağı sıfırlamamak ve kısmamak gerekiyor. Tuz da özellikle içerisinde sodyum minerali içerdiği için ve bizim vücudumuzda mutlaka vitamin ve mineraller vücudun bilişsel, zihinsel fonksiyonları için çok gerekli olduğundan yine sodyum kısıtlaması da uzun vadede vücudumuzda kardiyak risk oluşturabilecek, bizim zihinsel ve bilişsel fonksiyonlarımızda sıkıntı yaratabilecek bir tabloya neden olabilir. O nedenle diyetlerde de yine sodyumu kısmamak, dolaylı olarak da tuzu kısıtlı kullanmamak gerekiyor. Tabii ki bir böbrek hastalığınız varsa, farklı rahatsızlıklarınız varsa eğer tuz kısıtlamasına gidilebilir. Fakat zayıflama diyetlerinde tuzu kısmak gerekmiyor. Vücudumuzda sodyum, potasyum mineralleri gibi vitamin ve mineraller oldukça önemli. Bu nedenle de herhangi bir hastalığınız yoksa kilo verme diyetlerinde tuzu kısmanız gerekli değil. Vücudumuz için sodyum minerali de gerekli olduğundan günlük almanız gereken tuz miktarında altı gramı geçmemek kaydıyla mutlaka tuz tüketimine de dikkat etmeniz gerekiyor. Spor Yaşam Diyet'ten herkese sağlıklı günler dilerim.